Merhaba arkadaşlar. Videomuzun devamını ettiriyorum.
Durun. Durun.
Ronaldo kaçlık olduğu yazmıyor. Siz biliyorsanız yorumlara yazın.
Ben
Bunu söylemiyoruz. Kaçlık olduğunu cidden yazmıyor. Şöyle her tarafını göstereyim. 82 De Paul, 82'lik De Paul, 95'lik
Ya arıyor da neyse.
95.
Marquinhos.
Ark nerede yazıyorlar? Yazıyormuş kaçlık olduğunu. Ronaldo 99'luk Ronaldo. 96'lık Haaland.
Video çekiyoruz.
89'luk Nkunku. 89'luk Nkunku.
Video çekiyoruz.
82'lik Pjanic. 97'lik Cristiano Ronaldo.
Şimdi. Durun. Şimdi bir şey daha söyleyeyim.
Arkadaşlar videomuzu başka bir yerde devam ettiriyoruz. Gidelim. Yiğit sen kartları al. Ben arkadaşlar gidiyorum. Kuzenim Yiğit kartları alıp geliyor. Yeni yere geldik. Arkadaşlar bu kuzenimin yeni yapılan odası daha yapılıyor. Göstereyim. Şöyle. Şurada yatağı var.
Hak düştü.
Şurada yatağı var. Şöyle.
Güneşliğimiz var. Ben de şu an perde geldi de.
Arkadaşlar ve videomuza devam edelim.
Durun şimdi bir şey daha söyleyeyim.
Yiğit karıştırdın mı? Nerede diğerleri?
Diğerlerini sen aldın ya.
Karıştırdım.
Dur ya. Ben orada olanları aldım. Şu kenarda olanları aldım ben. Kenarda
Arkadaşlar videomu kuzenim devam ettirsin.
Şimdi bakın. Bir abone, bir like, bir de bir videoyu.
Bir de
Videoyu
ve abone ol. Ve abone ol.
Ve
Ve abone ol ve bildirimleri aç.
Ve babam
Ya orayı bir şey demedi. Dedi ki her şeyi yapın, dediklerimizi yapın dedi. Kızım benim, kuzenim, kuzenim benim, kuzenim, kuzenim.
Boğuyor lan bu beni. Tamam. Şey emdiğim bakın. Lan.
Şimdi videomuzu kapatıyoruz. Toplu videomuza geçiyoruz.
To.